Gölgelerin Askeri kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizinle birlikte gene bir bilgi videosu ya da bir tanıtım videosu denilebilir. Tanıtım videosuyla karşınızdayım. Sesimdeki yorgunluğu duymazdan gelin çünkü gerçekten çok yorgun durumdayım. Ee, bugün sus sen konuşma. Ben videodayım şu anda, ben konuşacağım. Senin hakkın değil Queen. Bugün dostlar Zariman nedir? Ee, mevki nasıl atlanır? Mevki nereden kazanılır? Gibi bir tanıtım yapacağım sizlere. Dostlar öncelikle Zariman bir quest ile beraber geldi. Ekstra kendisi bir gezegen ya da bir bölge denilebilir. Fark etmez, burası size kalsın. Queen şu arkadaşımız, bu konuşacak çünkü belli. Bizim mevki kastığımız yer. Ben şu anda puanımı fullledim. Bu tüyden kasıyorum. Void tüyü kanadı. Bu kanatları birçok yerde bulabiliyorsunuz ama Void tüyü kanadını sadece <laughs> bir melek, bir melek var. Onunla savaştığımızda düşürebiliyoruz. Ne yazık ki. Böyle de bir sorun var. Bu arkadaşımızdan questlerimizi alıp yapıyoruz sevgili dostlar. Bütün questlerden bahsetmeyeceğim. İşte bir bölge tanıtımı falan yapacağım sizlere, nasıl olduğuna, nasıl gittiğine dair diyecektim ki keşke kolay olsa bunları da yapabilsem. Bu arkadaştan şey yapıyoruz. E, bounty görevlerimizi alıyoruz. Bounty görevlerini yapıyoruz ve ödüller kazanıyoruz. Gayre de oradan çıkıyor. Silahları da oradan çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ki evet doğru, bounty de oradan geliyor. Buradan Zariman'ın bizlere getirdiği, şunu varsayalım seviye yapayım da. Heh. Buradan Zariman'ın yeni getirdiği Leatum, Innodem, Penmore, Felarx, Prade, Pre, Praedos adını okuyamadım lan. Silahlarını elde ediyoruz. İki yakın dövüş, iki tane birincil, bir tane de yakın, pardon. İki tane birincil, bir tane ikincil, iki tane de yakın dövüş silahımızı buradan alıyoruz sevgili dostlar. Daha mevki full olduğu için şunları gösteremiyorum. E M P'lerinize taktığınız Arcane adaptörü ve E M P'lerinize kullanacağınız ya da Warframe'lerinizdeki en önemli olan Mod Augmented modun Arcane'ini bile buradan elde edebiliyorsunuz. Bunu nerede nasıl kullanacağız diye sorarsanız da şöyle göstereyim. E S C'den e, ekipman operatör. Buraya girdiğiniz zaman da kendi karakterinizin, operatörünüzün bir iki tane Arcane oluyor. E M P'nin sabit bir Arcane'i var yaldızlandığında ama bizim ikinciye de ihtiyacımız oluyor ve ben daha ikinciyi ne yazık ki elde edemedim. Ona uğraşıyorum zaten. Üçüncü yerimiz burası, zaten şu anki olduğumuzdayım. Homebesk. Buradan ev eşyaları falan alıyorsunuz. Bu çok anlatılacak bir durum değil. Dekorasyon sevenler için burası birebir. İşte özel sahneler falanlar filanlar. Ben pek ilgilenmiyorum burasıyla, o yüzden bundan bahsetmeyeceğim. Arşiment Yonta, burası bizim için en önemli nokta. Ve buna değinmeden evvel sevgili dostlar, bu video büyük ihtimalle kısa olacak.
En sonki yayınladığım Fokus okulları videoma güzel bir ilgi geldi. Ee, onun için kendimi bayağıdan beri hazırlıyordum. İşte notlar alıyordum, kurcaladı, kurcalıyordum, yetenekleri okuyup özelliklerini anlamaya çalışıyordum falan filan. Bayağı bir uğraşmalı geçti o video ama güzel oldu. Ee, yetmiş beş kişi tarafından izlendi. altı beğeni, iki yorum var. Ve abone sayımız da doksan altı. Dostlar son dört abone kalmış. Yapın şu yüz aboneyi bana. Rahatlayalım hep birlikte. Bir daha ben de yeni bir hedefimi koyayım kendime. Ama bu ayki hedefim yüz abone olmaktan yana sevgili dostlar. İnşallah tamamlarız diyorum. O zaman Archimedes Yonta'ya devam edelim ve devamını etmeden önce hatta videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Daha fazla, daha hızlı içeriklerin gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken şeyler belli. Videoyu beğen, içerikler hızlı gelsin dostlar. Bu da bir nevi itiyordur. Üstelik Instagram hesabı açtım. Ee, YouTube hesabıyla Instagram linkim aynı. Gölgelerin askeri diye geçiyor. Oradan da irtibata geçebilir sizlerle. Discord kullanmayan arkadaşlarımız varsa Whats-, e, WhatsApp'tan çıktı. Instagram'dan beni ekleyebilirler. Instagram'da da aktif oluyorum genellikle. Oradan da yazarsanız sizlere gerekirse yardımcı olurum. Bir ufaktan oraya da bir topluluk grubu açarım. Bir belli bir kitleye ulaştıktan sonra dostlar o zaman videomuza devam edelim. Archimedes Yonta bizim için neden çok önemli? Ondan bahsedeyim. Şu anda bu bacımız bizim her şeyden en önemli yerimiz. Çünkü buradan mevki puanı kazanıyoruz. Tüy takaslıyoruz. Ve bunun sayesinde de mevki alıyoruz. Ben görevlerde oynadığım için devamlı olaraktan düşünüyorum. Bu tüyler ne, nereden elde edilir? Onlara da değineyim sevgili dostlar. Void tüyü kanadı sadece melekli savaştığımızda düşüyor. Ben başka türlü bulamadım bu tüyden, yalan yok. Diğer türlü Void tüyü oku, arması, işte kanatçı ya da perçemini bunları görev içerisinde belli başlı yerlerden sekiz adete kadar veyahut da sekiz ila on arasında bulabiliyorsunuz. Tek bir tanesinden değil, hepsinden geliyor dostlar. Karışık karışık. Örnek veriyorum, bir tane bundan attı, bir bundan attı, üç bundan attı, beş bundan attı gibisinden takılabiliyor ki beşe çıktığını daha hiç görmedim ama neyse. Arşimet malzemelerine girdiğimizde dostlar burada iki aksesuar ve kuva var. Kuva ihtiyacı olan olursa pek tavsiye etmiyorum. Gerçi Void tüyü kanadına karşılık veriyor ama gene de sizin tercihiniz. Void tüylerini takas et dediğimizde de dostlar bakın şimdi bana mesela neredeydi o? Bu. Bana bu lazım. Kanatçıyla takaslıyorum. Bitti. Buraya geldim, bastım. Tüyleri bu arada görev yerine buradan da günde bir defa alabiliyorsunuz. Oyuncu başı bir adet veriliyor. Başka da verilmiyor. Altta gördüğünüz gibi takas için kalan süre yazıyor. Bu süreden sonra girip tekrardan alabiliyorsunuz. Ben burada mevki için istediğimi buldum. Çok da güzel oldu. Bir de Lua Thrax plazmaları var. Voruna denilen yeni karakterimiz diyeceğim ama bu artık guardlaştı, birazcık eskiye dayandı karakter. O karakteri belli başlı archane'lerimizi ve silah parçaları, nam kalıplarını ve parçalarını buradan elde edebiliyorsunuz. Voruna'yı da buradan elde edebiliyorsunuz. Ki bu başka bir videonun konusu olacak. O yüzden Voruna'ya çok değinmiyorum. Şimdi dostlar ben gideyim hızlıca şuradan mevkiyi atlayayım. Zaten atlayacak başka bir yeri kalmadı. Bir tane hızlısından görev yapalım sizlerle birlikte. Seviye atla dedik. Güp. Hayırlı uğurlu olsun. Arcane adaptörü vermedi bu bana.
Wednesday sırasında geç. Aşırı kalkan aktifken ikinci geç. Augmented alayım bari, satarım manayla. <laughs> Şimdi geldik ara sahneye. Queen öldü. Taşıdığı suçluluk duygusu ile birlikte ölmeliydi. Peki o halde bu ateş neden hala yanıyor? Çünkü buradaki işimiz bitmedi. Hiçbirimizin işi bitmedi. Ne alaka? Kurtuluştan mı bahsediyoruz? Bana sorarsan ölmek işin en kolay kısmı. Sakın denemeyin. Yani kaderimiz bu mu? Her gün bir suçluluk pandoni, pandomimi için içinde yaşamak mı? Ne yani? Yapabileceğimiz başka bir şey olduğunu mu düşünüyordun? Queen, uyan. Bize bir bak. Artık eski halimize döndük. Bu sadece ikinci bir şans değil. Sonsuz sayıda ikinci bir, ikinci bir şans demek. Belki evet, suçluluk hissi devam ediyor. Ama görevimiz de. Hem bizim yaratılışımızın sebebi de bu olmadığı için olmadığını kim söyleyebilir ki? Kayıtsızlık. Kayıtsızlık uyandırıldı ve Void'in her yaratılışı gibi bir ışık bulmalıyız. Kaybettiğimizi sandıklarımızı bile zaman içinde bulmalıyız. Ebediyet bizim ufkumuz olsun. O zaman gelene kadar tamı tamına direneceğiz. Cümlelerde bu arada hızlı geçtiysem kusura bakmayın dostlar. Bir de bu mevkiyle alakalı sizlere şöyle söyleyeyim. Daha temin bakın dikkat ettiyseniz adamın yüzünde lekeler vardı. Hatta şöyle göstereyim. Bu adamın yüzünde lekeler vardı ve artık lekeler kalmadı. Ve şimdi o lekelerin hepsi gitti. Bu da sizlere ufak bir easter egg olsun. Bunlara dönüşüyordu ama direndikleri için biz de mevki atladıkça kendimiz bir nevi yardım ettik. Temizlendiler, bir nevi arındılar diyebiliriz yani. Günahlarından arındılar da denilebilir. Ya da Void'den arındılar, bilmiyorum. O sizin tercihinize kalsın sevgili dostlar. <laughs> Eğer teşekkür edebileceğim herhangi bir tanrı olsaydı onun yerine onu senin adına teşekkür edebilirim dedi. Bak değişti şu anda. Şimdi ben iki saniyede bir işim var. Onu halledeyim, geliyorum. Ah ulan. Oğlum adam bir güzel bizden özür diledi. Onu keşke gösterebilseydim. Tam bir pisliğin tekiydin dedi. Bu adama zaten kanım ısınmıyordu da. Öyle dedi, şimdi daha da değişik oldum. Tamamdır, işim bitti dostlar. Şu an sizinleyim tekrardan. Ee, şuradan hızlı bir şekilde bir tane görev atalım.
Yok etme gireceğim gene. Daha hızlı bitiririm ben bunu. Hem de zaten karakter falan da kastığım için bir nevi iyi olur. Bu arada bir dahaki videomuz Caliban falan değil yani, ben böyle ufaktan ufaktan spoiler vermiyorum. Ama oynamamı istediğiniz bir Warframe varsa bana yazabilirsiniz. En kısa sürede onu build derim, sizlere sunarım bu videoyu. İşte derim ki bu karakter oynadık, şunu oynadık falan gibisinden takılırım. Yani sadece benim oynamamı istediğiniz Warframe bana yazın. Gerisine karışmayın abi. Gerisine oturun bir daha izleyin. Hangi build'i kullanıyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum. O zaman daha rahat olur sizler için de. Ama yani bu videomuz Caliban oynayış videosu değil, Zariman tanıtımı. İşte bu, şöyle söyleyeyim. Bounty görevlerinde sizlerden belli başlı bir şeyler istiyor. Örnek veriyorum ki ee, neymiş şu anki? Bir Zariman nişanı bul ve Melisa'ya teslim et diyor. Melisa da Türk değil bu arada. Melica'ya. Ben birazcık Türkçe'ye çeviriyorum onu da. Ona teslim edeceğiz. Ekstra tüyleri nereden bulduğumuzu göstereceğim. Buna ek olarak Void Meleği denk getirebilirsem keseceğim. Ha bir de şöyle ara ara bir güçlendirmelerimiz oluyor oyunda dostlar. Şu anki neymiş? Tüm vuruşlarda kesme statüsü, statü etkisi ve yüzde bir sağlık çalma dedi. Buna bastım. Bir tane ha, Eximus gelmedi lan, hayret. Yani bu yıkamadığınız düşmanlar için hemen hemen birebir diyebiliriz. Ben bu arada geride bir şey bırakmışım da. Durun bakalım, şunu da bir alalım. Belki tüy çıkacak şansımıza. Nerede o? Buradan. Hayır, buradan değil. Allah Allah. Girişi kaybettik, iyi mi diyeceğim. Yok, bulduk abi. Zariman'a girişler birazcık sorun. Bakın bu şekilde. Void tüyü arması buldum mesela bir tane. Sonra başka. Aha, böyle bir düşman türümüz var. Thraxlar. Bunları normal vurduktan sonra Teno formunuzda indirmeniz gerekiyor. Yoksa hiçbir işe yaramıyor. Bekler durursunuz ölecek diye. Şimdi yol oraya gösteriyor. Ben de arkada gitmek istiyorum. Ben yaverlerimi yine çağırayım da. Yaverler şamarlasın ulu ortaya. Ama korktum lan. Öyle gelinir mi? Void tüylerini dostlar böyle görev içerisinde bulabiliyorsunuz. Ki ben şu anda mecburen toplayacağım bunları. Bu göreve de girdim ya. Toplamam gerekiyor. Buradaki mevkiyi artık yüzde yüz maxlayacağım. Yani otuz ikiye dayayacağım. Ee, E M P almaya çalışıyorum. Şey E M P demişim pardon. E M P'leri bitirdim zaten. Belli başlı toplamaya çalıştım. Arcane'ler var. İşte Platinum'a döndürmek istediklerim var. Onlara uğraşıyorum falan ama çok buradan yani mevkilerden Platinum'la uğraşmaya taraftar da değilim. Yalan yok. Benim tek bir isteğim var. O da zaten belli.
Ne olduğunu siz biliyorsunuzdur. E M P Max, Arcane'imi maxlayacağım ve kurtulacağım derken ben geride gene ne bıraktım acaba ya? Zariman'ın nişanı bir de. Anam vallahi arayıp aradığımız şey bizim bu. Bunları bu arada hani bütün loot kutularını kırmayıp da aramak istiyorsanız bir tane hava destek şarj üreti, şarj üretin. Eğer ki şeyiniz de varsa, bu kaynak bulmaya yarayan geminiz de varsa elinizde çok iyi abi. Yoksa birazcık sizi Allah kurtarsın derim. Ya da o gemisi olup da bu tarz şeyleri seven bir arkadaşınız varsa ona da yazabilirsiniz. Yani yardım isteyebilirsiniz. Aynı şey gibi düşünün. Eidolon Ovası gibi düşünün ya da Venüs gibi düşünün. Bir kişinin bulduğunu diğer arkadaşınıza da sayıyor. Burada nasıl bir ürünü aldığınızda diyorsun ya arkadaşına, ha bak o, burada da ürün var diye. Öyle bir derdiniz yok. Burada direkt arkadaşınız aldığı anda sizlere sayıyor. Ya Surfwood'u takacağım ben buna, bu silah kullanacağım siz zamanlarda ya. Çok sıkıntılı bu. Yuh, kaç metre mesafe vardı da o kadar darbe yedik lan biz ondan. Silahtan yani. What the hell? Şu an biliyorum sıkıcı sıkıcı şeylerle sizi yoruyorum. O yüzden hızlı olmaya çalışacağım. Şu Void meleğini bir bulabilsem sizlere neye yaradığını göstereceğim de. Buldum, daha sesinden anladım. Bakın Void meleği bu dostlar. Buraya gelip X bastığınızda geçmiş olsun, bu uyanıyor artık. Ve silahınız güçlüyse, E M P ile ana silahınız güçlüyse abi bunu rahatlıkla yıkabilirsiniz. Değilse de bir Archwing'iniz varsa Archwing kullanabilirsiniz diyecektim. Dirildi bizimkisi. Bakın şimdi pat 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 bitti. Lan giremedim. Girdim. Hemen yeteneğimi spamladım. üç. üç atış. Bakın gördünüz. üç atış. Yoruldum mu? Hayır. Bu birinci phase'iydi. Şimdi ikinci phase'inde sıra. İkinci yattı. Da ben ikinciyi de kaçırdım. İçeriye girdim. bir, iki, üç. Kafa atışı üç sayıyorum. Haricini saymıyorum şu an için. Onun kusura bakmayın. Bir dört beş atışı yaptım. İkisi boşa gitti. Ve son phase'e. Öldü. Bakın Void tüyünü aldım. Bir de Arcane attı F N C. Void tüyü Kanada'da da geldi. Tamamdır. Bizim sırtımız yere gelir mi abi bu saatten sonra? Gelmez. Bakalım geride iki tane bırakmışım. Onları da almaya gidiyorum hızlıca.
Bir tanesi çok yakın. Altta kaldı. Evet, bir tanesi altta kalmış. Zariman'ın tek sorunu dostlar çok karışık bir yer. Bana göre çok karışık. Ben fazla üzeri, üzerine düşmedim buranın. İlk geldiği zamanlarda az bir şey kastım. Sonrasında da bıraktım. Gerçi bırakma nedenim de belliydi aslında. Hani farklı farklı uğraşmam gereken şeyler vardı. Biliyorsunuz ben M R'a da oynayan bir insanım. Yani M R kasmaya da çalışıyorum bir yandan. Ee, şu an M R'ı saldığımda baktım ki işler benim birazcık fazla ilerliyor. O yüzden şu an üret bırak, üret bırak yapacağım. En son bir daha başlayacağım asıl işe. Yani seviye kasma işine falan daha sonra başlayacağım. Seviye kasmaya girdiğim vakitte benim işler çok fena afallıyor. Tüm işler birbirine giriyor. Bir yandan silah kasması, karakter gerçi bitti ama işte silah kasmak için belli bir müddet harcıyorsun. Ne bileyim gidiyorsun bunlarla uğraşıyorsun. Kötü. Bu arada da şunu da söyleyeyim. Ee, Warframe oynanış videosuyla alakalı. Prime olmayan karakterler var. İşte Voruna bunlara örnek. Ne bileyim Dante. Ee, Quest miydi neydi öyle bir karakter daha var. Radya, radyasyon yayan bir arkadaşımız var. Onlardan falan toplayacağım, normal şekilde üreteceğim, oynayacağım. Prime'ları gelmediği için normal deneme taraftarıyım. Hani maksat sizlerin oynayacağı karakter ne? İşte bu itlenir mi, bu itlenmez mi? Bunlardan bahsetmek istiyorum sadece. Yani maksat gayem benim bu. Orada bir grup düşman vardı ama ne uğradıklarını ben de anlayamadım. Çok uzak seçemedim düşmanları. Yani bir de bakın dostlar, üstüne düşmediğim halde ben bu kadarım. Bir de üstüne düşsem bu Zariman'ın garanti bitirdiydim. Çünkü niyetleniyorum, bırakıyorum. Niyetleniyorum, bırakıyorum. Olmuyordu Zariman, geliştiremiyordum kendimi. Ama benden sizlere tüyo, geliştirmeye bakın abi Zariman'ı. Zariman önemli. E M P'nizi güçlendirmek istiyorsanız, operatörünüzü güçlendirmek istiyorsanız gerçekten çok önemli. Şimdi bunlar bitti. Ee, çıkabilirim o zaman ya. Hiç durmaya gerek yok. Normalde olsa dur-, dururum da bitti artık, çıkabilirim. Şu an bir de videodayım üstüne üstlük. Hop. Hop bitti. Bu kadar. Dostlar Zariman hakkında söyleyeceğim şey önemli bir yer. Ee, bunun olabildiğince mevkisini fulllemeye bakın. Fullerseniz sizin yararınıza, fullemezseniz sizin zararınıza. İlk zamanlarda E M P'niz güçlü değilse sakın diyeyim şeye girmeyin. Ee, savaşmaya girmeyin. Meleklerle, Void melekleriyle savaşmaya girmeyin. Sizin canınız yanar. Pek başka bir şey olmaz. Ben mevkiyi fullledim abi. Arcane'lerle uğraşacağım için burayı şu anda çok kafaya takmama gerek yok. O zaman sevgili dostlar videomuzun sonuna geliyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram linkini ben aşağıya yazacağım. Oradan yazarak benim Instagram'ıma da ulaşabilirsiniz. Discord'da olmayanlarla oradan da muhabbet ederiz. Herhangi bir sorunuz olursa oradan da cevaplarım. Görüşmek dileğiyle sevgili dostlar.